Evet hocam.
Son derece önemli.
Kesinlikle hocam. Şimdi bir de kanser kürümüz var hocam.
Evet.
Ona geçelim mi artık?
Geçelim. Bir kanser çorbamız var.
Çorba yapacağız.
Kanser biliyorsunuz artık bu yüzyılın hastalığı oldu.
Evet hocam.
Kanserle ilgili konuşulurken herkes kanserin işte efendim çevresel kirlilikten, kimyasal zehirlenmeden olduğunu vurguluyor. Ama nedense hiç kimse kanser ve beslenme ilişkisini anlatmıyor. Hatta bugün maalesef kanser hastalarına beslenme listeleri bile verilmiyor. Ne yersen ye deniliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Kanser gibi bağışıklık sistemine birebir alakalı olan bir hastalıkta hastaya ne yersen ye denilebilir mi? Böyle bir şansımız bile yok. Hastanın beslenmesinin muhakkak düzenlenmesi gerekir. Kanser hastaları tamamen doğal beslenmeye geçmelidir ve kanser hastaları iyi çorbalar içmelidir. İyi çorbalardan bir tanesi paça çorbası, diğeri kemik suyu çorbası. Burada hazırlayacağım çorbaya da yine aynı şekilde su yerine siz paça çorbasının suyunu veya kemik suyunu koyarsanız o zaman müthiş bir kanserle savaşan bomba yapmış olacaksınız. Basit bir çorba tarifimiz var.
O zaman şöyle hemen kabımızı alayım hocam. Burada iyi fikir izleyicilerine göstermek için.
Hay hay, kabımıza koyalım, sonra kaynatmaya başlayalım.
Evet.
Şimdi bir kere acı biberden konuştuk ya.
Evet hocam, bunlar zehir.
Kırmızı acı biber. Evet.
Bunlar zehir hocam.
<laughs>
Elimi süreyim mi eldivensiz?
Ne kadar acı olursa o kadar iyi.
<laughs> Hayır, elimi süreyim mi hocam?
Ne kadar zehirse o kadar iyi. Sürün. Ben süreyim isterseniz. Verin ben doğrayayım.
Yok. <laughs> Ben hocam şimdi canlı yayında bundan korktum.
<laughs>
<laughs>
Verin ben doğrayayım. Hiçbir şey olmaz. Sadece elinizi gözünüze sürmeyeceksiniz. Ben rastgele şöyle parçalıyorum.
Evet işte ben çok fazla duramadığım için hocam her halükarda.
Evet. Şimdi şu çekirdekleri var ya sevgili Züleyha. Hanımlar bunu ayırıyorlar.
Ayırmasınlar hocam.
Ayırmayacaksınız.
Evet.
Evet. Çünkü asıl acısı çekirdeklerinde ve asıl faydalı madde çekirdeklerinde. Şöyle iki tane acı biber doğruyorum. Ben acıyı çok seviyorum. Acı yiyorum. Kızıma acı yediriyorum. Siz acıyı çok sevmiyorsanız daha az doğrayabilirsiniz. Ama ben diyorum ki ne kadar acıysa o kadar iyi. Onun için iki tane zehir gibi acı biberimi doğruyorum çorbanın içine.
Ömrünüzü uzatırım diyelim de hocam.
Ömrünüzü uzatır, bravo. <laughs> Ömrü ömür katar.
<laughs> Öyle diyelim.
Şimdi az önce sevgili Züleyha doğramıştı soğanı. Bu sefer görev paylaşımı yapalım. Ben doğrayayım.
<laughs> Teşekkürler hocam.
Şöyle annemden gördüğüm gibi şöyle. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Çok küçük soğan sevmiyorum ben. Soğan biraz yemeklerde dişe gelsin istiyorum. Onun için şöyle iri iri doğruyorum. Hiç böyle çok küçük doğramak falan gibi bir niyetim yok. Böyle ne diyorlar?
Ben de hocam iri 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 kıyım böyle sizin yaptığınız gibi seviyorum.
Aynen.
<laughs>
Hatta ben evde yaparsam çok zaman soğanı dörde bölüp atıyorum. Mühim olan orada soğanın içindeki etken maddelerin geçmesi.
Evet, o lezzeti alabilmek.
Zencefilim var. Zencefili şöyle.
Şu anda ne yapıyoruz iyi fikir izleyicileri? Fitoterapi uzmanı Ümit Aktaş hocamız kanserle savaşan bir çorba hazırlıyor bize.
Evet. Bir kanser çorbası yapıyoruz. Zencefil de acı tabii ki.
Evet.
Bakın bütün faydalı gıdalar aslında bir lezzet taşıyor. Farklı bir lezzet taşıyor. Bunların en önemlisi acılık. Zencefil koydum bir boğum ve burada bakın Dünyanın en güzel kolyesi.
<laughs> Takabiliriz hocam, bamya.
Bamya. Evet, bamya.
<laughs>
Kuru bamya var burada. Niye? Çünkü bamyanın mevsimi değil.
Evet.
Bamyayı yazdan ya kurutacaksınız böyle, ya dipfrize atacaksınız, donduracaksınız buzdolabında, ya da konservesi.
Ya da konservesinde.
Bir de ne var biliyor musunuz bamyada? Turşu var.
Ha, evet.
Bamyanın şahane turşusu olur.
Tabii ki bu da olabilir.
Ve bamyanın en faydalı olan şekli bamya turşusudur. Çünkü aynı zamanda probiyotiktir. Bamya hem antikanser özellikleri içerir hem de mide dostudur. Mide için şahanedir. Şuradan çıkaralım. Diğer tarafı düğümlü.
Evet.
Bamyayı bol bol tüketmekte fayda var. Bamya mide bağırsak sisteminin duvarlarını tıpkı bir sıva gibi sıvayarak kanserojen maddelerin içeriye girmesini engelliyor.
Evet, bamyayı nasıl kullanabiliriz? Hocamız tek tek saydı. Kurutabilirsiniz dedi.
Evet.
Temizleyip difrize atabilirsiniz. Buzdolabında saklayabilirsiniz dedi. Buzdolabı poşetlerinde turşusunu yapabilirsiniz.
Hı hı.
Çok lezzetli oluyor dedi. Ve bir de hocam konservesi değil mi?
Evet. Yine mantarımız var.
Böylece.
Hangi mantar? Shiitake mantarı. Bu pek shiitake olmamış ama biz bunu shiitake kabul ediyoruz.
Peki hocam.
<laughs> Bunu da böyle yine kabaca dörde bölüp mantarımı da koyuyorum. Üzerine baharatlarım var ama önce sarımsağım var.
<laughs> Önce vazgeçilmezimiz sarımsağımız.
Evet, sarımsak olmadan kanserle savaşılmaz. Bakın bunları ezmek gerek. Şöyle şimdi havanla uğraşmıyoruz.
Evet.
Bıçağımızın tersiyle vuruyoruz, eziyoruz ve atıyoruz 3 diş sarımsağı içine.
Güzelce. İçerisindeki sıvı çıktığında o koku muhteşem oluyor hocam.
Kesinlikle alisin maddesi çoğalıyor çünkü. Koku veren madde aynı zamanda faydalı madde.
Çok güzel.
Onun için kokusuz olacak diye düşünmeyin. Tuz koyuyorum. Kaya tuzu.
Kaya tuzu kullanıyoruz.
Evet. Yanında zerdeçalım var.
Yine
Kanserle ilgili olarak hakkında en fazla yayın çıkan bitki. Bilimsel olarak etkileri en çok gösterilmiş olan bitki zerdeçal.
zerdeçal. Evet hocam.
Üstelik muazzam şekilde tedavide kullanıyoruz ve tabii ki kimyonumuz var. Bir de bir yandan şahane lezzeti olan bir çorba olacak bu.
Ve
Hepsini koyuyorum. Hepsinin üzerine kaynar su ekleyeceğim. Yaklaşık 10 dakika kaynatacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Üzerine saf sızma zeytinyağı gezdireceğim.
zeytinyağı.
Erken hasat zeytinyağı. Kullanacağınız zeytinyağı kapalı teneke kutularda bile olsa hiçbir zaman 18 ayı geçmemiş olmalı. Çok önemli.
Evet şimdi.
Okside olmaması gerekli. Kaynadıktan sonra en son zeytinyağı üzerine şöyle bolca elimi korkak alıştırmadan gezdireceğim. Ve ondan sonra da afiyetle tüketeceğim. Bakın illa kanser hastaları mı içecek? Hayır. Sağlıklı yaşamak isteyen herkes içebilir.
Evet.
Kanserden korunmak isteyen herkes içebilir. Son derece faydalı bir çorba tarifi verdik size. Kanserden koruyan çorba.
Evet hocam, şöyle hatta en öne almak istiyorum ki izleyicilerimiz bu muhteşem çorbaları görsünler istiyorum.
Alalım.
Şöyle alalım. En baştan sayacağız. İyi Fikir izleyicileri neler neler yapmıştı. Hocam telefonumuz da hazırlanıyor. Bugün tabii sizi görünce izleyicilerimiz o yıl <laughs> evet.
Hay hay. Seve seve. Yılın son programı. Yılın son sorularını sorun. Sonra 2016'da soracaksınız. <laughs>
<laughs> Ve evet hocam, şimdi en baştan başlayıp neler yaptık bugün?